Evet sevgili öğrenciler, artık sevgili öğrencilerim demek isterim. Aramızda bir bağ oluşmalı diye düşünüyorum. Kaza ve kader inancı ünitemizde, yani ünite 1'de 6. dersimizi yapıyoruz. 5. ders Bir Peygamber Tanıyorum, Hz. Musa 1. Bölümdü. Şimdi 6. dersimizde Bir Peygamber Tanıyorum, Hz. Musa Aleyhisselam'ın hayatının ikinci ve belki de daha kritik olan aşamasına geçiyoruz. Evet, Hz. Musa'nın hayatında Firavun'un Allahu Teala emrediyor. Onun saraya çıkmasını ve giderken de kavli leyinle, yumuşak sözle gitmesi isteniyor. Firavun'a bile dini anlatırken yumuşak sözle anlatmak, tatlı söz yılanı deliğinden çıkartır misali. Belki Firavun için bile yumuşak sözle söylemek, insanları dine davet ederken güler yüz göstermek, yumuşak kelimeler kullanılmasını istiyor. Fakat Hz. Musa benim için kardeşim daha güçlü konuşması olduğunu ifade ediyor ve onun da peygamber olarak seçilmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Cenab-ı Hakk'ın zaten ilahi planında, kaderinde bu da olduğu için külli iradede diyebiliriz buna. Hazreti Harun da kardeşi beraber peygamber olarak seçiliyor ve bunun üzerine Firavun'un sarayına birlikte gidiyorlar. Orada belki birkaç defa davetin ardından Hazreti Musa Aleyhisselam'a sihirbazları o dönemin en önemli şeyi. Biliyorsunuz bütün peygamberlere o devrin ilminin sonu mucize olarak verilmiştir. İşte Hz. Musa da halkın önünde bir gösteriye davet ediliyor ve Hz. Musa'dan sihirbazlar onun asasını öncelikle yere atmasını istediğinde Hz. Musa siz atın bakalım, yapacağınızı yapın diyor. Hz. Musa'nın yaptığına sihir diyemeyiz. Ondan çok daha öte tabii ki Cenab-ı Hakk'ın mucizesi. Bunun üzerine onlar atınca insanların gözlerini büyülüyorlar. Biraz böyle göz ve illüstrasyon veya göz yanılgısı da diyebileceğimiz bir şey. Fakat bunun üzerine Araf suresinde Cenab-ı Allah anlatıyor. Hz. Musa ise Hz. Musa'ya korkma, üstün gelecek olan kesinlikle sensin. Elindeki değneğini ortaya at, onların yaptıklarını yutacaktır. Taha suresiyle bu şekilde elindekileri atıyor. Ellerindekini atınca bütün o sihirleri yutuyor. Ve sihirbazlar bunun bir sihir olmadığını, bunun bir mucize olduğunu oracıkta anlayıp iman ediyorlar. Ve büyük bir hayrete kapılıyorlar. Allah'ın varlığına ve birliğine iman ediyorlar. Firavun derhal bu imandan dönmelerini istiyor. Halkın huzurunda, sarayda belki de kesinlikle bu imanlarından dönmeyeceklerini, yapılan şeyin bir sihir olmadığını, sihiri bildiklerini, bunun sihirden öte bir mucize olduğunu anlayıp Secdeye kapanıyorlar. Bunun üzerine Firavun el ve ayaklarınızı çaprazlama kestirip sizi idam ettireceğim diyor. Eşi Asiye Hanım'ı da yine Firavun, daha önceki dersimizde anlatmıştım, şehit ettiriyor. Yüce Allah Firavun'a ve Mısır halkına farklı zamanlarda ve şekillerde afetler gönderiyor. Sel baskınları, kurbağalarla dolması, çekirge istilası, Nil Nehri'nin kanla dolması vesaire vesaire 10 tane Kur'an-ı Kerim'de bunlara bahseder. Bu musibetlerin, bu istilaların, bu felaketlerin, tabii afetlerin hiçbirisini Firavun anlamıyor ve anlamak istemiyor. Ve böylece Mısır'dan çıkmaları kendilerine emrediliyor. Gerek saraydaki bu sihir meselesi, sihirbazların iman etmesi, gerekse 10 civarında farklı farklı tabii afetlerin meydana gelmesi Firavun'da hiçbir manevi uyanışa sebebiyet vermiyor. Zulüm de daha da ileri gidiyor, zulmetmeye başlıyor ve bunun üzerine bir gece vakti göç etmeye karar veriliyor Cenab-ı Hakk'ın emriyle ve sabaha karşı şehri terk ettiğini görünce Firavun bütün ordusuyla beraber Hz. Musa'nın peşine düşüyor. Hz. Musa ve kavmi Kızıldeniz'in sahiline vardıklarında hiçbir kaynakta aslında İslami kaynakta Kızıldeniz diye geçmiyor. Teknik olarak ama bu şekilde ağırlıklı olarak kabul edilmiş. Bizde yerin neresi olduğu çok önemli değil ama Mısır'dan Kudüs'e, Mısır'dan Filistin topraklarına geçmek için en mantıklı yerin Kızıldeniz olduğu düşünülüyor. Ama açık bir referans var mı derseniz, açık bir referans özellikle Kur'an'da Kızıldeniz şeklinde bir referans yer almıyor. Ve ordunu fark ediyorlar. Süratle Hz. Musa aleyhisselam kendisine inanan halkı belki 12 kavme ayrılmış şekilde süratle açılan asasını vurmasını Cenab-ı Hak emrediyor. Asasını vuruyor. Kızıldeniz olduğu gibi yarılıp açılıyor. Arasından bütün kavim giriyor. Belki 600 bin kişi. Bazı kaynaklarda Tevrat'ta böyle anlatılıyor. Değişik değişik rakamlar olsa da bütün İsrail halkı Kızıldeniz'in içerisine giriyor. Hızlıca karşıya geçmeye çalışırlarken arkadan Firavun ve askerleri o meşhur tek kişilik ya da iki kişilik bir at arabası gibi düşünün. Ayakta sürülen. Belki onlarla beraber filmlerde bu şekilde anlatılıyor. İhtimal ki bu şekilde gerçekleşiyor. Onlar da Kızıldeniz'in içine dalıyorlar. Fakat Cenab-ı Hak Hz. Musa ve diğer İsrailoğullarını o zamanki tek Allah inancının temsilcisi durumundalar. Onları kurtarıyor. Onlar sahili selamete çıkıyorlar, kurtuluyorlar ve bütün sular kapanıyor. Firavun ve ordusu orada helak ediliyor ve yok ediliyor. O sırada Hazreti Musa çıktıktan sonra Firavun büyük bir gayrete gelip Ey Musa kurtar beni veya ey Rab kurtar beni. İsrailoğullarının tanrısından başka tanrı yokmuş. Yani kendi tanrılığından vazgeçip dara düştüğünde inanmayı tercih ediyor. Kur'an-ı Kerim el-an diyor. Şimdi mi demek? Şimdi mi diyor karar verdin. Ömrün boyunca kötülük yaptın, kötülüğe çalıştın, kötülüğe hizmet ettin, gücünü kötülüğe kullandın. Bunun karşılığında sana boğulmak vardır deniyor ve boğuluyor. Ancak senin diyor son anda iman ettiğin için Cenab-ı Hak, bu Kur'an-ı Kerim'de geçiyor, alıştırmalarda gelecek. Cenazeni, senin cesedini insanlara ibret olması için saklayacağım diyor Cenab-ı Hak. Yapmış olduğu bütün kötülükler, o halka zulmetmesi, bu şekilde yapması, daha sonradan Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e gelip ya Muhammed bir göreydin o Firavun'un Kızıldeniz'in dibinde ağzına nasıl kum doldurduğumuzu bir göreydin diyor. Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam. Bunları unutmamak lazım. Bu ileri derecede zulüm örneklerini toplumdan alıp örnekler ve dersler çıkartmamızda fayda var. Allah-u Teala'nın bize verdiği gücü hep insanların lehine, hayrına, mutluluğuna kullanmalıyız, harcamalıyız. Çaresizlik içinde bu şekilde Firavun azgın dalgaların arasında helak olup gitmiştir. Nice helak edilen topluluklar, nice helak edilen insanlar var. Onlardan bir tanesi de Firavun'dur. Ve böylece Hz. Musa İsrailoğullarını güvenle sahili selamete çıkartmış. Çöl ortamında onlarla mucizevi şekilde su ve ekmek veriyor. Men ve selva kelimeleri geçiyor Kur'an'da. Bu şekilde onlar nimetlendiriliyorlar. Daha sonraki dönemde Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na gitmesi emrediliyor. Kardeşi Hazreti Harun ona emanet ediliyor. Tur Dağı'na gidildiğinde kendisine iki ayrı tablet olmak üzere Tevrat'ta bu şekilde geçiyor. Doğrusunu Allah bilir. Yazıyla da belki yazdırılıyor Cenab-ı Hak tarafından 10 emir. Evet, 10 emir Hazreti Musa'ya Tur Dağı'nda veriliyor. 40 günlük bir Tur Dağı'nı ziyarete gidiyor. Ve daha geriye döndüğünde zulmetmeyeceksin, öldürmeyeceksin, çalmayacaksın, zina etmeyeceksin, anne babana hürmet edeceksin, denizde, havada, karada hiçbir şekilde Tanrı'nın bir tasvirini yapmayacaksın, Allah'tan başka ilah edinmeyeceksin şeklinde, komşuna ve eşyalarına, malına, mülküne kötü gözle bakmayacaksın şeklinde özetleyebileceğimiz 10 emir, Batı'da buna Ten Commandments deniyor. 10 emirin verilmesi ve bu 40 günlük dönüşünde Hazreti Harun bütün uğraşlarına ve bütün çabalarına rağmen İsrailoğulları tevhid inancından, Allah inancından bu mucizeleri görmelerine rağmen uzaklaşıyor. Hazreti Harun büyük çabalara rağmen Samiri isimli bir İsrailoğlu'ya engel olamıyor. İsrailoğullarından altınların tamamı toplanıyor, eritiliyor. Bir buzağı, küçük bir dananın yavrusu diyebileceğimiz bir put yaptırılıyor ve insanların ona tapması isteniyor. Hatta içerisinde bir ağzından bir boşluk bırakıyor. Rüzgar girdiği zaman da bir ses çıkarttı. Bu sesin de onun canlılık imajı verdiği ve halkı biraz da böyle yanılttığı da rivayetler arasında ve Samiri Kur'an'da geçiyor. Bu şekilde İsrailoğullarını tevhid inancından alıp bu putperestliğe tekrar geriye döndürüyor. Bunun üzerine Hz. Musa büyük bir öfkeyle tekrar onları Allah inancına davet ediyor. Değerli gençler, son iki tane notumuz var, ardından hızlıca alıştırmalara geçeceğiz. Hz. Musa hakkında kısa kısa bilgiler burada vereceğim size. Hz. Musa'nın babasının adı İmran'dır. Bu Ali İmran suresinde Hz. İsa'nın ailesi olan İmran değil. Burada da bir benzerlik var, karıştırılmasın. Soyu Hz. İbrahim'e kadar uzanır Hz. Musa peygamberin. Hz. İbrahim aleyhisselam M.Ö. 20, 19. yüzyıldı. Hz. Musa aleyhisselam 13, 12. yüzyıl gibi denebilir. 2. Yüce Allah Hz. Musa'ya yardım etmesi için kardeşi Hz. Harun'u da peygamber olarak görevlendirmiştir. Hz. Musa'ya dört büyük kitaptan biri olan Tevrat verilmiştir. Ayrıca suhuf verilmiştir, sahifeler. Suhufi İbrahim'e ve Musa diye geçiyor. Suhuf da verilmiştir, sahifeler. Ayrıca Tevrat ve suhuf dışında elvah dediğimiz levhalar, yani 10 emir verilmiştir. Ayrıca kitap, ilim ve hikmet de verildiği Kur'an'da geçmektedir. Kitap, ilim ve hikmet. Hz. Musa Allah'ın bir mucizesi olarak bütün erkek çocukları öldürülmesine rağmen kendi öz annesinin süt emzirmesi dahilinde Firavun'un sarayında büyümüştür. Bu Firavun ölmüş, ardından oğlu 2. Ramses tahta geçmiştir. 2. Ramses de Firavun'un oğlu olarak Hz. Musa'ya kötülük etmiştir. Sarayında büyüdüğü sıradaki Firavun baba Firavun'dur. Kızıldeniz'de boğulan ise onun oğlu rivayetlerde 2. Ramses olarak geçiyor. Evet, bir sonraki notumuz, Allah Hz. Musa'ya olgunluk çağına geldiğinde ilim ve hikmet vermiştir. Hikmet bilgelik demek, yerli yerinde hareket etmek, yerli yerinde konuşmak, hikmetle, teenniyle, dikkatle davranmaktır. Hikmetin tam zıttı ahmaklıktır. Ahmakça davranmak, akılsızca davranmak gibi anlamlara gelir. Hz. Musa zalimleri sevmeyen, zor durumda olanlara yardım etmeyi seven, çok kişilik sahibi diğer kutlu peygamberler gibi, diğer kutlu nebiler gibi adaletli ve aslında celalli bir peygamberdir. Bütün gönderilenlere selam olsun diyor ve hızlıca alıştırma testlerine geçiyoruz. Evet değerli gençler, ilk örnekte karşınızdayız. Yüce Allah Hz. Musa'yı bir takım mucizelerle desteklemiştir. Bu mucizelere bir, asasının kocaman bir yılana dönüşmesi. Bu doğru. Medyen şehrinde uzun bir dönem yaşaması, 10 yıl kadar, bir rivayette 8, bir rivayette 10. 3. Elini koynuna sokup çıkarınca gözleri kamaştıran bir nur gibi parlaması. Hangileri örnek verilebilir? Cevap Denizli, D şıkkı 1, 2 ve 3. Dolayısıyla her üçü içinde Hz. Musa'ya verilmiş mucizeler diyebiliriz. Mucizelerin özelliği neydi gençler? İnananların inancını arttırmak, inanmayanların inkarını arttırmak, böylece cenneti ve cehennemi Allah'ın adaletiyle tam olarak hak etmelerini sağlamaktır. Mucizelerin amacı budur. Yine boşluk verilmiş bir soru.
Buraya en uygun kelimeler isteniyor. Burada yine yazarak çalışmakta büyük fayda var. Yukarıda verilen boşluklara gelebilecek en anlamlı kelimeler aşağıdakilerden hangisidir? Hz. Musa nokta nokta geçmek için girmiş. Kızıldeniz tabii ki. Ağırlıklı görüş buydu. Kızıldeniz'i geçmek için girmiş ve karşı tarafa geçmeyi başarmış. Fakat nokta nokta ve ordusu tabii ki Firavun ve ordusu arkasından dağılınca, fakat Firavun ve ordusu arkasından dağılınca açılan sular kapanmış ve boğulmuşlardır. Hangisi gelebilir? Evet, cevap C seçeneği, Kızıldeniz ve Firavun boşluklara gelmesi gereken kelimeler. Malik Bey Kur'an-ı Kerim'de Hz. Musa peygamberin hayatıyla ilgili bilgiler toplamaktadır. Buna göre Malik Bey'in nokta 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 bilgilerden hangisine rastlanması beklenmez? Firavun'un zulmüyle mücadele etmiştir. Doğru. Kendisine vahiy gönderilen son peygamberdir. Hayır. Yahudiliğe göre son peygamber de değildir. Malaki isimli bir başka kişidir. 3. İsrailoğullarına tevhid konusunda bilgi vermek için gönderilmiştir. Doğru cevap tabii ki burada değerli gençler ikinci seçeneğe ulaşılamaz. Yalnız 2. Doğru cevap A şıkkı. Yukarıda yer alan ayette Allah şimdi mi demekle neyi kastetmiş olamaz? Bu kritik bir soru. Derken İsrailoğullarını denizin öteki yakasına geçirdik. Firavun ve ordusu da haksız yere onlara saldırmak üzere peşlerine düşmüştü. Sonunda Firavun boğulmak üzereyken şöyle dedi. El Hak. Tamam. İnandım ki İsrailoğullarının iman ettiğinden başka tanrı yokmuş. Ben de artık kendini ona teslim edenlerden biriyim. Şimdi mi? Halbuki daha önce hep baş kaldırmış ve bozguncular arasında yer almıştın. Toplumu bozduğu için bozguncu deniyor, zulmettiği için. Yunus suresi 90 ve 91. ayetler. A. Firavun tüm hayatını kötü kullanmıştır. Evet. B. Buna ulaşılabilir yani. Firavun zulmünde o kadar ileri gitmiştir ki ömrü boyunca Allah hakikatini görememiştir. Hakikaten de öyledir. C. Firavun korku ile ve öleceğini anladığı için tövbe etme eğilimi göstermiştir. Bu da doğru denebilir. D. Günahkarların tövbesi kabul edilemezdir. Böyle bir şey söyleyemeyiz. Allah'ın Tevvab ismi var. Bütün günahları Allah affeder. Şirk ve kul hakkı hariç. Şirk neydi? Allah'a ortak koşmaktı. Dolayısıyla Allah'ın günahkarların tövbesini kabul edilemez denmesi bu seçenek çıkamaz. Çünkü artık ölmek üzere, ölümle yaşam arasında iman etmeye karar verdiği için Cenab-ı Hak bunu kabul buyurmuyor. Ömrün boyunca kötü davrandın, ölmek üzere yaptığın iman geçerli değildir diyerek helak ediyor. Gerisini Rabbim bilir.
Bu ayetlerden aşağıdaki seçeneklerden hangisine ulaşılabilir? İşte bugün senin cesedini kurtaracağız ki senden sonra gelenler için bir ibret olsun. İnsanların pek çoğu gösterdiğimiz delillerin bilincinde değildirler. Biraz önceki ayetlerin hemen arkasından gelen Yunus suresi 92. ayet. A. Firavun'un cesedi Kızıldeniz'de yok olmuştur. Böyle bir seçeneğe ulaşmamız mümkün değildir. B. Hz. Musa Firavun'un cesedini alıp gömdürmüştür. Böyle bir şey de yok. C. Allah Firavun'un cesedini insanlara ibret olmasını istediği için koruyacağını Kur'an'da bildirmiştir. Evet. Evet değerli gençler, çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Sağlama alarak adım adım güçlü bir şekilde LGS'ye hazırlanıyoruz. Böylece kaza ve kader inancı ünitemizi büyük oranda toparladık. Hz. Musa'nın hayatı 8. sınıf din kültürü kitabınızda çok geniş bir şekilde anlatılmış. Ben onu taşmadan ancak eksik de bırakmadan güzelce iki ders şeklinde özetledim. Derslerimiz 25 dakikayı geçmiyor. Sizin diğer derslere çalışmanız ama din kültürüyle de fark atmanızı istiyoruz diğer rakiplerinize. Yanıt Okul olarak bütün branşlara önem veriyoruz. Bunların içerisinde benim branşım Demir Öğretmen'le birlikte din kültürü ve ahlak bilgisi dersine de önem veriyor. Hiçbir soruyu kaçırmanıza gönlümüzün razı olmadığını bildirmek istiyoruz. Böylece Hz. Musa konusunu da güzelce bitirmiş olduk. Bu ünitemizde son bir konumuz kaldı. Bir ayet tanıyorum. Bir ayet tanıyacağız. Ayetel Kürsi. Bu çok kritik bir ayet. Kur'an-ı Kerim'de yer alan, birçoğumuzun ezbere bildiği. Bununla birinci ünite bitmiş olacak. Ardından bu konuları ve bu üniteyi pekiştirmek istediğim için sizlerle iki tane ekstra hızlandırılmış test çözeceğiz. Herkese başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Allah hepinizi ilacı olan ve olmayan, aşısı olan ve olmayan bütün hastalıklardan sizleri ve ailenizi korusun.